Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Son dakika. beşinci faz aile destek Aralık ödemesi tarihi netleşti. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, Türkiye Aile Destek Programı'nın kapsamını genişlettiklerini belirterek, programımızdan daha fazla vatandaşımızın istifade etmesi için mevcut bütçemiz on beş milyar T L yirmi beş milyar T L ilave ederek programımızı genişletiyoruz. Bu doğrultuda dört yüz elli T L altı yüz T L olan destek tutarımızı sekiz yüz elli T L bin iki yüz elli T L yükseltiyoruz, demişti. İkinci zamlı ödeme olan Aralık ödemeleri ne zaman yatıyor? Aralık ayı için geri sayımın devam ettiği şu günlerde Türkiye Aile Destek Programı hakkındaki araştırmaların yükseldiği görülüyor. Ödeme alan vatandaşlar konu hakkında bilgi almak üzere detayları sorguluyor. Peki, Aile Destek Programı ödemesi yattı mı? Aralık ayı aile destek parası ne zaman yatacak? Bakanlık kendi sitesinde aile nokta gov nokta tr'de şu açıklamaya yer vermektedir. İşlemleri takip eden ayın ilk haftasında ise hak sahibi vatandaşlarımıza Türkiye Aile Destek Ödemeleri ulaştırılacaktır. Kamuoyuna saygılarımızla duyurulur. Aile Destek Yardımı Aralık ödemeleri yedi, sekiz ve dokuz Aralık'ta hesaplara yatırılacak. Aile Destek Programı nedir? Aile Destek Programı ile ihtiyaç sahibi ailelerin, Haziran iki bin yirmi iki Mayıs iki bin yirmi üç döneminde en fazla on iki aylık süre ile hane içindeki kişi başına düşen gelir tutarına göre belirlenen dört farklı gelir aralığı için farklı yardım tutarları ile aylık periyotta desteklenmeleri sağlanacaktır. Aile Destek Programı başvuru nasıl yapılır? Aile Destek Programı başvuruları, E-Devlet Kapısı üzerinden ya da ikametgah adresinin bağlı olduğu üç bin iki yüz doksan dört sayılı kanun kapsamında kurulmuş Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na yapılabilmektedir. En kolay başvuru yöntemi İzle Faydalan kanalını takip etmeniz yeterlidir. Videomuz burada son bulmuştur. Farklı bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.